Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Değerli arkadaşlarım merhabalar. Silsiletül Lisan derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk alıştırmamız unzur şeklinde. Unzur bakınız demektir. İnceleyelim. İsmun sözcüğü isim ad anlamındadır. Sonuna bir ya harfi getirdiğimizde ismi benim adım anlamına gelirken hemen ortadaki görsele bakalım. İsmuke senin adın demektir ama bir erkek için kullanılır. Zira Arapçada kef harfi fetha ile kullanıldığında ke senin erkekler için. Eğer kesralı kullanılırsa sol tarafa bakınız ki bu da hanımefendiler için kullanılır. İsmuki dediğimizde bir kadın kastedilmektedir. Şimdi burada ismi, ismuka, ismuki şeklinde bu örnekleri verdik. Cümlede kullanalım. İsmi Murat, ismuka Ahmet, ismuki Ayşe şeklinde günlük Arapçada kullanılır yaygın olarak. Bu bağlamda bir sonraki etkinliğimize bir göz atalım. Yönergemiz şu şekilde. Uktubil kelimetel munasibe fil ferag. Kelime kelime gidecek olursak, uktub yazınız. El kelimetel munasibe uygun sözcüğü yazınız. Nereye? Fil ferag, boşluğa yazınız. Şimdi şu kelimeleri bir okuyalım. Ene ben demektir. Ente sen, enti ise kadınlar için sen demektir. Yukarıdan aşağı dört tane sözcüğümüz var. Bunlara da bakalım. Kalem, bizdeki ifadeyle aynı kalem demektir. Belet, ülke. Lugatun, dil anlamındadır. Yabancı dil kastedilmektedir. Cinsiyetun ise uyruk anlamına gelmektedir. Şimdi buradan ne anlıyoruz bu tablodan? Kalem sözcüğünü eneye göre çektiğimizde iyelik eki olarak benim kalemim diyeceğiz. Ente'ye göre senin kalemin, enti'ye göre karşımızdaki müennesin yani kadının kalemi kastedilmektedir. Hadi beraber yapalım sevgili arkadaşlar. Buna göre birincisi kalem artı ene eşittir. Matematik gibi düşünelim. Benim kalemim diyeceğiz. Sonuna bir ya harfi getirmem lazım bütün enelerde. Kalem, kalemi, benim kalemim. Hadi diğer bütün eneleri buradan yukarıdan aşağı çalışalım. Belet ülke dedik. Benim ülkem demek için beledi diyoruz. Lugatun dil, yabancı dil. Benim dilim diyeceksem lugati diyeceğiz. Yine bir ya harfi sonuna ekleyeceğiz. Dikkatinizi çektiyse şuradaki sondaki kapalı T açık hale geldi ve Y eklemiş olduk. Son olarak cinsiye, uyruk, millet, İngilizce olarak nationality ifade edilir. Cinsiyeti, benim uyruğum diyeceğiz. Bakın ya harfini de sonuna ekledik. Şimdi muhatabımız olan erkek için kullandığımızda ente'ye k gelir dedik az önce. Mesela ismuke'de olduğu gibi. Aynı sözcüğü çalışalım. Kalemi neye dönüşecek o zaman? Sondaki y'yi atıp k koyacağız. Yani şu orijinal kısmına bakalım. Kalemuke, beleduke, lugatuke, cinsiyetuke. Hadi bunları tek tek birlikte yazarak bakalım. İlk önce kalemuke, senin kalemin.
Beleduke, senin ülken, senin memleketin. Üçüncüsü lugatuke, senin dilin ve son olarak cinsiyetuke, senin uyruğun demektir. Biz bunların aynısını karşımızdaki bir kadın için, yani müennes için yapacak olursak şu kef harfi üstündeki fethalar gidecek, yerine kesra yani esre gelecektir. Hadi birlikte çalışalım. Kalemuki, beleduki, lugatuki, cinsiyetuki diyerek K ve Ki ayrımını size öğretmeye çalışıyoruz. Ha diyeceksiniz ki hocam Araplar buna çok uyuyorlar mı? Bunun yerine ben yine öğrencilerime fakültede veya dersine girdiğim gruplarda diyorum ki K ve Ki ayrımından kurtulmak istiyorsanız kef harfini cezimleyiniz. Ne olacak o zaman? Kalemuk, beleduk, lugatuk. Böylece ne oldu? Her iki cinse de bunu kullanabilme imkanına sahibiz. Ama bunu yazı dilinde K ve K'nin ayrımını mutlaka bilmek zorundayız. Ola ki elinize bir metin gelir sevgili arkadaşlar. O zaman erkeğe mi kadına mı, yani müzekkere mi müennese mi yönelik bir cümle olduğunu anlamış olacaksınız. Evet, bu etkinliğimi burada sonlandırdım. Bir sonrakine bakalım. İstemi' dinleyiniz. Ve lahizil fark. Farkı inceleyiniz. Beynel kelimat. Sözcükler arası, arasındaki farkı inceleyiniz demiş. Buradaki amacımız Arapçadaki uzatma harflerini sizlere tanıtmaktır. Bunlar neydi? Elif, vav ve ya harfleri. Burada elife bakıyorsunuz a diye uzatır. Vav harfi u diye uzatırken ya harfi i, i sesi arası i şeklinde bir uzatma yapacaktır. Gelin okuyalım. Hatta burada bir dinleme etkinliği de var. Sözcüğü tıkladığımda bir Arap sesi geliyor mu? Birlikte göz atalım.
مل،
Evet, burada melle. Elif koyduğum zaman mel. Elif'in bariz bir uzatmasını görüyoruz burada. İkincisine bakalım.
مر، مور،
Bakın vav, u diye uzattı.
مل، ميل.
A, U ve i sesleriyle hafif miktarda uzattık. Devamına bakalım.
اسمك، أسماك.
Esmak. Elif'in uzatma fonksiyonunu gördük.
يمر، يمور. سمر، سمير.
Evet, peş peşe dinleyince aradaki fark daha net anlaşılıyor. Son kısma bakalım.
رسم، رسما. يرسم، يرسم. ارسمي، ارسمي.
Evet, tekrar edelim. Buradaki amacımız size Arapçada var olan üç uzatma harfi olan elif, vav ve ya harflerini tanıtmaktır. Elif a diye uzatır. Vav u şeklinde bir uzatma söz konusudur. Ya harfinde ise I ve i sesi karışık mi, i şeklinde burada bir uzatma söz konusudur arkadaşlar. Amacımız bunu öğretmekti.
Şimdi duyduğunuzu yazınız. Yani bir dikte çalışması var. Hadi birlikte sekiz tane sözcüğü dinleyelim. Türkçe anlamlarını da peşine verelim. Burada dinledikten sonra videoyu durdurup sizler kendinizi sınayabilirsiniz. Arkadaşlar ilk sözcüğümüz şu şekilde.
لغة، لغة.
Luga.
قديم، قديم.
Üçüncü sözcüğümüz.
جميل، جميل. قلم، قلم.
Dördüncü sözcük oldukça tanıdık. Kalem sözcüğü. Alt satıra indik. Dört sözcük daha var. Beşincisine bakalım.
بلد، بلد. جديد، جديد. أدرس، أدرس. قليل، قليل.
Şimdi sevgili arkadaşlar, eğer yazamadıysanız biraz geri sarıp tekrar dinleyebilirsiniz. Videoyu durdurabilirsiniz. E, yeter ki ilk dinlediğinizde hemen doğru şekilde yazabilirsiniz. Amacımız bu. Doğru cevapları, daha doğrusu yazım şekillerinin doğru biçimlerini sizlere aktaracağım. Sonra Türkçelerini verelim. Buna göre ilk sözcüğümüze bakalım.
لغة.
Luga bu şekilde yazılır ve dil anlamındadır. Yabancı dil kastedilmektedir. Vücut organı dil değil yani. Vücut organı için lisan diyoruz arkadaşlar. İkinci sözcüğümüz
قديم.
eski anlamındadır. Üçüncü sözcüğe bakalım.
جميل.
Bu da güzel anlamında bir sıfattır.
قلم.
Kalemi söylemiştik zaten. Türkçemizde de aynen kullanılmaktadır.
بلد.
Belet, ülke, memleket gibi anlamlar taşımaktadır.
جديد.
Cedid, yeni diyoruz. Hemen üstünde kadim, eski, cedid, yeni.
أدرس.
Adrusu ders çalışıyorum ya da öğrenim görüyorum anlamları taşır. Cümleye göre değişmektedir. Son sözcük
قليل.
kalil ise az anlamındadır. Sekiz sözcük var sevgili arkadaşlar. Şayet bunlarda yazamadığınız sözcükler ortaya çıktıysa belli bir zaman geçtikten sonra tekrar kendinizi sınayabilirsiniz. Amacımız bütün bu sözcüklerin doğru olarak duyularak yazılması şeklindedir. Anlamlarını da öğrenirsek örtük bir çoklu öğrenme sistemini gerçekleştirmiş olacağız. Değerli arkadaşlar, sol tarafa geçtik. Burada bizden ne istiyor? Bir göz atalım. Evet. Şimdi yönergeyi okuyorum. Öktub ma ye'ti. Aşağıdakileri yazınız. Tahte suratil münasibe. Uygun görselin hemen altına yazmamız isteniyor. Burada şimdi incelediğimizde alıştırmayı dokuz görsel ve dokuz cümle var. Buna göre birincisine göz atalım. Etekellemul arabiyye. Arapça konuşuyorum. Evet. Bunları Doğru yerlere yerleştirmemiz lazım. En son doğru cevapları verelim. İlk önce yapmamız gereken dokuz cümleyi okuyup telaffuzlarını çalışalım ve Türkçe anlamlarını verelim. Sağdan sola doğru gidiyorum. Ena min Rusya. Ben Rusyalıyım. Medineti kebiratun. Şehrim, benim şehrim büyüktür diyoruz. Kebira. Alt satıra geçtim. Ekeltu ta'ame et-Turki. Ekeltu yedim. Et-ta'ame Turki. Türk yemeği yedim diyor, bir tamlama yapmışız. Ena yabaniye. Ben Japonum. Bunun erkek mi kadın mı olduğunu sondaki T'den anlıyoruz. Ene yabaniyyun deseydim, Y ile bitirseydim erkek olacaktı. Ancak sonunda bir müenneslik T'si olduğu için bu ben Japon bir kadınım diyebiliriz. Bir sonraki cümlemiz Bagdadu asimatul Irak. Bağdat Irak'ın başkentidir. Demek ki burada başkent sözcüğü neymiş? Asime sözcüğü. Bunu da bilmeyen arkadaşlarım ezberlesinler. Son satır. Edrusul lugatel arabiyye fil ma'hed. Evet değerli arkadaşlar, beş sözcükten oluşan bir cümle. Edrusu ders çalışıyorum ya da öğrenim görüyorum demektir. El lugatel arabiyye Arap dili eşittir Arapça diyebiliriz buna. Fil ma'hed ise enstitüde. Enstitüde Arapça öğreniyorum diyebiliriz. Arapça çalı, ders çalışıyorum anlamına gelirse de Arapça çalışıyorum da diyebiliriz. Ortadaki cümleye bakalım. Ana, ben, la etekellemu, konuşmuyorum. El Fransiye, Fransızca. Evet. Ene la etekellemul Fransiye, ben Arapça konuşmuyorum dedik. Son cümle. Leyla tadrusu el Yunaniye. Leyla Yunanca çalışıyor diyebiliriz. Evet, bütün bunların hangi görsel altına geleceğine dair doğru cevaplarımızı da aktaracak olursak toplamda dokuz görsel, dokuz cümle, bu alıştırmayı da burada tamamlamış olacağız sevgili arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi görsellerle eşleştiği zaman daha kalıcı olacağını düşünüyorum. Burada yine videoyu durdurarak dilerseniz cümlelere çalışabilirsiniz. Ve bu şekilde değerli arkadaşlarım El Buldan ve Lugat adlı temamızı bu kitabın ikinci dersini tamamlamış oluyoruz. İnşallah bir sonraki dersimizde üçüncü dersi hep beraber icra edeceğiz. İştirakiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselame ve fi emanillah.